Fenerbahçe'nin eski başkanı Ali Koç'un kulübe verdiği üç yüz altmış milyon T L'yi geri aldığı iddia edilmişti. Bu iddia kısa süre içinde Koç tarafından yalanırken işin aslı ortaya çıktı. Fenerbahçe Futbol A Ş'nin açıklanan bilançosuna göre kulüp kasasından üç yüz altmış milyon T L'lik bir çıkmış ve Ali Koç'un alacağından aynı oranda azalma görülüyordu. Eski yönetici Hulusi Belgü aslında ne yaşandığını şu şekilde açıkladı: bağış gelir olarak kayıt edilir. Üstelik bunlara konsolide olarak sezon sonu yani tam bir dönem sonu olarak bakmak lazım. dokuz aylık bilançolar ara dönemdir. on iki aylık tabloya bakmak lazım.